Peki ben şimdi kendimle ne yapacağım, dedi şair. Kendime veya yazan şairin kendine söylediği, bence birçok insanın kendisine söylemesi gereken sözler. Zannetme bu dünya seninle döner. Sen yoksan saatler durur zannetme. Zannetme gidersen yıldızlar söner. Gelmezsen denizler kurur zannetme. Bir gün yorulursun yol bile olsan. Denize kadarsın sel bile olsan. Olmaz ya dikensiz gül bile olsan. Güller hep tomurcuk kalır zannetme. Ey gidi Hatice Hanım.